Arkadaşlar merhaba. Tiggo 7 Pro Comfort aracımla sizlere içerikler üretmeye devam ediyorum. Bugün de yüz yüze sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Arkadaşlar bir arkadaşımızın sorusu olmuştu. Sıfır bir kullanıcı olarak bu araçla ilgili hiçbir şey bilmeyen birisi olarak bana aracı nasıl süreceğim, vites, düğmeler vesaire onunla ilgili bilgi verir misin demişti. Hem onunla ilgili bir içerik hazırladım naçizane, hem de daha sonrasında kızımın kamerasından sizler için aracımızda Eryaman sokaklarında ve benim kullandığım şu anda aracımın 10.5 litre olan yakıt sarfiyatını yaptığı sokaklarda dolaştık. Bu videolarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ancak öncesinde aracımızın benim için en kullanışlı olacak özelliklerinden bir tanesi olan uzaktan çalıştırmayı deneyeceğiz. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar videonun başında size. Bana Chery'nin şu ana kadar senin için en güçlü yanları nedir diye sorarsanız bu modelin kesinlikle arabanın beygir gücü, atikliği ve kullanırken çoğu bilinen yanlış algının üzerine verdiği güven ve sağlamlık hissi. Size yolda giderken sizi üzmeyecek ya da o yola oturuyor havasını veren duruşunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar arabamızı uzaktan çalıştıralım isterseniz. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra da yüz yüze görüşeceğiz. Hoşça kalın. Sevgili arkadaşlarım, uzaktan çalıştırmayı göstereceğim şimdi size. Aracımızın anahtarını kılıf aldım ben. Orijinal anahtarı da çok güzel. Ben bu tarz anahtarları seviyorum. Daha önceki arabalarımda hep sustalı yaptırdım ama bunda tabii ki orijinali bile çok güzel. O yüzden kaplama aldık korumak açısından. Şimdi arabamızın kapatma düğmesine basıyoruz ve daha sonrasında aynı düğmeye 3-5 saniye basılı tutacağız. Ve arabamız şimdi çalıştı. 3-5 saniye sonra çalıştı. Bu benim için özellikle kış aylarında, daha önceki videolarımı takip eden arkadaşlarımız bilirler. Özellikle sabahları kızımı okula götürmeden önce arabamı ısıtmak için çok faydası olacak. Bu arada bayağı bir yağmur var. Paspaslar çamur olacak ama artık detaylı temizlik yapılır. Bu arada klimayı da otomatik olarak ben kapalı bırakmama rağmen açmış durumda. Aracınızı ısıtacaktır. Şimdi bir sonraki videomuzda arkadaşımızdan gelen video, yani videomuzun devamında arkadaşımızdan gelen soru üzerine, istek üzerine daha doğrusu çektiğim sizlere naçizane söylediklerimi ve daha sonrasında kızımın kamerasından Eryaman içerisinde sürüş ve kullanıcı deneyimleri. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun ilk bölümünde sizlere merhaba dedim ve arabamızı dışarıdan uzaktan çalıştırmamızı gösterdik. Şimdi dün akşam bir tane arkadaşım bana yorum yazmış, bir soruda, bir ricada bulunmuş.
Bir iki hafta içerisinde bu arabadan alacağım. Şu haliyle hiçbir şey bilmiyorum. Kullanamam. Bana naçizane araçla ilgili bilgiler verir misin demiş. Ben de uzun yıllardır bir kullanıcı ama tiggo 7 Pro'nun yeni kullanıcısı olarak başta ben de acemilikler yaşadım. Sonuçta Chiron'dan sonra çok fazla düğmenin olduğu, konfor paket olsa da dolu olan bir arabaya, yani kendi baz modeli bu modelin ama diğer arabalarla karşılaştığın zaman birçok dolu yönü olan bu arabada acemiliklerim oldu ve Konya'dan direkt Ankara'ya gelmem gerektiği için de birçok ayarı yapmadım. Şimdi arabamıza bindik. Ben düğmeleri tanıtacağım ama herkesten ricam emniyet kemerinizi 1 kilometrede gidiyor olsanız takın arkadaşlar. Onun dışında arabanızın sinyal kolu yerinde mi, çalışıyor mu onu kontrol edin. Çünkü Ankara'da son model olsa da çoğu arabada bunu görmüyoruz dönüşlerde. Hatta bu arabaya ben diğer videolarımda da anlattım. Başka arabalarda da var. Yavaşça dokunduğunuz zaman 3 defa sinyal verme özelliğini de koymuş adamlar. Siz şerit değiştirirken sinyali tamamen açmak zorunda kalmayın diye. Arkadaşlar emniyet kemerimizi bağlayalım. Sözde olmasın. Ben hareket etmeyeceğim şu anda ama ilerleyen videomuzda göreceksiniz. Kızımın çekimleriyle bir sürüş videosu yaptık. Orada unuttuğum şeyler var. Onu bundan önce çektim. Burada da söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Lastik konusunda ben havasını ayarladım ama başka lastik takıp da arabanın rahatladığı veya rahatlamadığı konusunda farklılık görenler, daha iyi, daha iyi oldu diyen arkadaşlarımız varsa aşağıya yazsınlar, model de belirtebilirler. Ben çünkü çok değecekse lastikleri değiştirmek taraftarıyım. Değiştirmek istiyorum. Ama duruma göre bakacağız. Çok farklılık yoksa değiştirmeye gerek yok. Şimdi ben arabaya bindiğim zaman arkadaşlar frenimize basıyoruz. Buraya düğmeye bastığımız zaman arabamızı çalıştırıyoruz. Eğer frene basmadan düğmemize basarsak, motor start stop düğmesine basarsak, yani anahtarsız çalıştırmaya basarsak turuncu renk yanar ve gösterge ekranı açılır. Şimdi ben frene basıyorum. Bakın düğme yeşil oldu. Çalıştırabilirim artık. Arabamızı çalıştırdık. Şu anda biz yol yaptığımız için sevgili arkadaşlarım arabamızda motor ısıtılıyor yazısı ekranda çıkmıyor. Ama siz sabah arabanızı çalıştırırken ya da akşam işten dönerken geldiniz, arabanızı otoparkta çalıştırdınız, ısıtılıyor yazıyor. Bu ısıtma tamamlandı deyip tekrardan yakıt tüketimini, yani kadranın olduğu ekran, gösterge ekranı çıkana kadar aracınızı hareket ettirmemenizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü şeyden bile anlıyorsunuz, arabanın ataklığı bile değişiyor. Araba sanki böyle, yani o soğuk arabalarda yapan şey yapıyor. Biraz böyle kararsız bir şekilde kalkıyor gibi oluyor. Her arabada yaşanan şey bu.
Isınma tamamlansın. Hem arabanın sağlığı açısından önemli. Eski yeni bütün arabalarda bana büyüklerimin öğüdü arabanı hemen çalıştırıp marşına basıp ondan sonra hareket etme. Bir iki dakika çalışsın şeklindeydi. Burada da arabamızı çalıştırıyoruz önce. Isıtma tamamlanıyor. Ekranda gözüküyor. Daha sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen kalkacaksak ben şöyle göstereyim. Arabamız P'de. Vitesi de göster demiş arkadaşım. O yüzden gösteriyorum. Eğer arkadaşlar direkt ileri doğru hareket edeceksek vitesimizi bir kez geri çekiyoruz. Drive pozisyonuna, sürüş pozisyonuna geliyor. El frenimizi indirerek kalkışımızı yapabiliriz. Ancak geri hareket edeceğiz. Geri hareket ettiğimiz zaman hep şu alışkanlığımız var. Ben tekrar P'ye alayım. Doğal olarak diğer otomatik vitesli arabalarda büyük çoğunluğunda, belki istisnası var mı bilmiyorum. P'den sonra çektiğiniz zaman RND diye gider. Sıralı gider. Yani Chiron'da da öyleydi. Daha önceki arabalarımda da öyleydi. Sizin arabalarınızda öyledir. Ancak burada gördüğünüz gibi bir kere çektiğiniz zaman direkt D'ye aldığı için siz şunu yapabilirsiniz. Arabanız geri viteste, geri viteste çıkacaksınız. Yani geri geri çıkacaksınız. Geriye doğru hareket, yani ileriye doğru hareket yapıp geri vitesi buluyorsunuz. İki defa ileri ittirdiğiniz zaman vitesinizi direkt geri vitese geçiyor. Ama ben hala alışamadım. O doğa şeyinden dolayı arabayı D'ye çekiyorum. Ondan sonra da boş ve R yapabilirsiniz. Yani bu el alışkanlığı zamanla kazandığınız zaman olacaktır. Bir de parkla ilgili sormuşlar arkadaşlarımız. Ben naçizane yıllardır şunu yapıyorum arkadaşlar. Geldim diyelim evin önüne. Arabam D'de. El frenim de doğal olarak inik. N'ye çekerim. El freni kaldırırım. Daha sonra ayağımı frenden çekerim ve arabamı parka alırım. Bu arabamda da aynısını yapıyorum. Ne kadar bu arabalar elektronik olsa da sonuçta şanzıman denen şeyin çalışma prensibi kendi içinde mekanik bir sistem. O yüzden size de bunu tavsiye ederim. Dediğim gibi ileri doğru hareket edecekseniz D'ye alıyoruz ve hareketimize başlıyoruz. Daha sonrasında sevgili arkadaşlarım, arabada rutin kontrolleri binmeden önce, çalıştırmadan önce yapacağınız şeyleri zaten söyledim size. Start stop ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben kullandığım arabalarda start stop'u biner binmez kapatan birisiyim ama bu arabada deneyeyim dedim. Çalışıyor mu? Çünkü internette şey görmüştüm. Start stop'la ilgili sorunlar olduğunu görmüştüm. Takılmalar oluyor diye. Bende de oldu bu. Diyelim her 5-6 start stop'ta bir takılma oluyor. Yolun ortasında takılı kalıyor böyle tıkı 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 sanki marş basarmış gibi. Bunu internetten araştırdım. Baktım Chery'de güncelleme geleceğini ve o zamana kadar start stop'unuzu kapatın gibi şeyler yazmışlar. Güncelleme gelmiş herhalde. Diğer işte radyo kanalları vesaire de ilgili şeyler olacakmış. O zaman start stop'u yapacağım ama şu anda turuncu, kırmızı içinde, kırmızı daire etrafında turuncu ok işareti olduğu zaman start stopunuz kapalı demek arkadaşlar. Şuradaki düğmeye basarsanız, bastığınız zaman start stopunuz şu anda aktif. Hareket edip bir yerde durduğunuz zaman A harfi, yeşil A harfi etrafında yeşil okla olduğu zaman start stopunuz arabanızı devreye girmiş ve stop ettirmiş olacak. Ama ben de şu anda kapalı. Güncellemeden sonra da kapalı tutacağım. Ben böyle kullanıyorum. Bunun dışında arkadaşlar ben şu arkada lamba olmamasını bir eksiklik olarak söylemiştim. Evet, eksiklik. Bu arabanın paketinden bağımsız olarak bence paketiyle alakası yok. Yani bu konfor paket, bu araba birçok şeyi başka model markalarda olmayan birçok şey var. Yani uzaktan çalıştırma var arabada, daha ne olsun. Arkada olağanüstü, yani inanılmaz derim. Nasıl tarif edeceğim? Araba arka taraf oldukça karanlık oluyor. Yani işin özü bu. Buradaki lambalar yetmiyor. Şöyle kapıyı açayım. Lambalar yansın. Bu lambalar yetmiyor. Burada lambalar demişken burada şu düğme arkadaşlar. Burada kameranın şeyi de parlamadan dolayı değişiyor da. Böyle kapalı pozisyonda basıldı. Yani basılı olduğu zaman kapınızı açtığınız zaman ışıkların yanmasını sağlıyor. Bakın şu anda yanıyor. Kapatıyorum. Açtığımız zaman ışıklarımız yanmıyor. Yani otomatik olarak kararan dikiz aynalı lambalar bu şekilde oluyor. Onun dışında ön aydınlatma, şoför tarafı ve kitap okuma şeklinde şöyle hem şoför için hem de yolcu için bu şekilde oluyor. Halihazırda gelmişken sunroof'u göstereyim. Buradan sunroof'un perdesini açıyorsunuz. Basılı bir kere basılı tuttuğunuz zaman tamamen açılıyor. Sonra da kapanıyor. Böyle bir saniye falan gibi basılı tutmanız yeterli. Ama sunroof'u direkt ben perdeyi değil panoramik sunroof'u açayım derseniz perdeyi açmanıza gerek yok. Direkt sunroof'a bastığınız zaman ikisi birlikte açılıyor sevgili arkadaşlarım. Onun dışında modlar burada. Ben arabada bulamamıştım. Yani ilginç, insan bakıyor ama göremiyor. Bunu videomda bahsetmiştim. Modlar burada. Sport mod, Eco mod ve normal mod. Bu arada sport modu az çok biliyorum. Ne kadar fark edeceğini tahmin edebiliyorum. Ama arkadaşlar normal mod ve eco modda ikisinde de kullanmış olan ya da birini kullanmış çok memnun kalan arkadaşlar açısından benim kullandığım güzergahı da düşünürseniz eco mu yoksa normalde mi kullanmam konusunda yorumları olan veya tavsiyeleri olan arkadaşlarımız varsa yazabilirler diye düşünüyorum. Şimdi ben arabamızı frene tekrar basacağım. Stop edeceğim arkadaşlar. Siz de arabanızı stop et, mesela diyelim unuttunuz stop etmeyi. Aracın dışına çıktınız. Biraz uzaklaştığınız zaman korna çalarak sizi uyarıyor. Hani bazı Mercedes'lerde falan şey var ya, kapıları kapattığınız zaman korna çalıyor. Bunda araba çalışır vaziyetteyse, yani kontağı kapatmadıysanız Burada şey yapıyor. Araba korna çalıyor. Ama normal arabanızı stop ettiniz, kapınızı kapattınız, eve doğru gidiyorsunuz. O zaman farklı bir ikaz tonuyla kapandığını sizlere gösteriyor. Bunun dışında sevgili arkadaşlarım, yani bu arkadaşımıza, alacak olan arkadaşımıza söyleyebileceğim dörtlü burada, modlar burada. Onun dışındakiler bu ana ekranla ilgili sevgili arkadaşlarım. Ana ekranın ses kapama, açma, yükseltme, bu ekranı kapatma, ana ekrana dönme, yani bu ekrana dönme düğmesi, telefon gibi şeyler var. Bağlantı ile ilgili düğmeler var. Direksiyon üzerinde buradan tekrar arabamızı açayım. Çalıştıracağız mecburen. Bu düğmeden bastığınız zaman buradan görüyorsunuz işte dil, yorgunluk, sürüş, alarm, sürüş modunda bu şeyler var. Yakıt tüketimi ile ilgili şeyler. Bastığınız zaman üstüne bakın. Bakım kilometresi, seyahat şu ana kadar 352 kilometre olmuş. ESP açık. Ortalama yakıt tüketimi 10.5 litre. Bunlar yazıyor. Buradan ayrıyeten üstüne basılı tutarak sıfırlayabiliyorsunuz. Çıkmak için de kendisi basmazsanız otomatik olarak hiçbir düğmeye basmadığınız zaman çıkıyor. Limitatörün düğmesi burada. Bu da benim de Mercedes'ten aşina olduğum bir şey. Cruise kontrol ve iptali de burada. Aynı şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arttırma ve düşürme de burada yer alıyor. Burası daha çok sürüşle ilgili ve ekranla ilgili şeyler. Burada da multimedya ile ilgili gördüğünüz gibi ses yükseltme, alçaltma, sesli asistana bağlanma, burada telefon ve kapatma düğmeleri, yani Bluetooth'ta bağlandığınız zaman onların işlevleri var. Farımız şöyle göstereyim. Farımız otomatikte. Ama siz dilerseniz şu anda mesela yaktığı hava kapalı ve yağmurlu olduğu için dilerseniz arabanızı park lambalarını veya kısaları şeklinde değiştirebilirsiniz. Ama siz ellemediğiniz, otoda ellemediğiniz müddetçe araba kendisi günün şartlarına göre, ışığın şartlarına göre ayarlayacaktır. Arkadaşlar çok gevezelik yaptım ama arkadaşımız detaylı olarak bilgi istemiş. Kapatıyorum. Son olarak da şunu söyleyeyim. Burası da, bunlar da arabanın kapılarının kilitlerini açma ve kapama düğmeleri. Şunu söyleyeyim. Videoda, test sürüş videosunda unuttuğum bir şey varsa arkadaşlar, ısıtmalı ayna ve arkada aydınlatma olmaması bence bu arabanın mevcut sahip olduğu özellikleri göz önünde aldığımız zaman, sakın baz model olarak hani değerlendirmeyelim orada. Halihazırdaki donanımına baktığınız zaman bence eksiklikler. Onu söyleyebilirim. Onun dışında lastik tavsiyelerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Arabamla şu anda kızımın kameramanlığında bir test videosu ya da sürüş videosu, nasıl adlandırırsanız sürüşe çıktık. Hem bizim aslında bu arabamda şu anda 10.6 gösteriyor. Bunu yaktığımız güzergahı da görün. Biz hemen hemen bunu kullanıyoruz. Farklı bazen arayollara da girsek de Eryaman'da mahalle aralarında ve ışıkların olduğu yerde göreceksiniz zaten giderken en az 3-4 tane ışıktan geçeceğiz. Bu güzergahta kullanıyorum ben. Aldığımda, sıfırladığımda 9.8'de başladık. Şimdi 10.5'lara kadar çıktı. E5'e ya da çevre yoluna çıkarsak bu tekrar düşüyor ama Eryaman içinde olduğumuz müddetçe 11'leri falan da bulabilir diye düşünüyorum. Arabayla ilgili 347 kilometrede, bir de artı 300 kilometrede Konya'dan geliş var. Yaklaşık 650 kilometredeki deneyimlerimi anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle arkadaşlar lastikler 37 havaydı ben aldığımda. Burada arabanın kullanım kılavuzunda ve kapısında da yazdığı şekilde 2.2 yani 32 hava basıncını o şekilde yaptım arabamızın ve şu anda sürüşünde o zamana göre bir rahatlama var. Yine de bu arabanın sert süspansiyonlara sahip olduğunu, öyle yumuşacık süspansiyonlar beklemeyin Tiggo 7'den. Arabamızda sert süspansiyon var. Sizlere özellikle burada yama vesaire logar çok fazla var Eryaman'da. Onları hissettiriyor ama konfor açısından yolun güzel olduğu yerlerde gayet güzel bir sürüş keyfi veriyor. Onun dışında belli oranda lastik sesi aldığını, özellikle tırtıklı asfaltta, buradan çevre yolundan havalimanı tarafına dönüşte kullanan arkadaşlarımız bilirler, birden tırtıklı bir asfalta giriyorsunuz. Orada mesela ses seviyesinin arttığını görebilirsiniz. Ama ben şunu söyleyeyim, yani çok rahatsız edici veya öbür arabalara göre inanılmaz onlardan farklı diyebileceğimiz bir ses olayı kesinlikle yok. Sadece biraz daha fazla hissettirdiğini söyleyebiliriz. Onun dışında kullanımı kolay. Ayağınızın altında yeri geldiği zaman, ben Konya'dan gelirken de söylemiştim, bir canavara dönüşebilecek bir gaz pedalı var arabamızda. Bunu hissediyorsunuz rahatlıkla. Bu şeyi size Tiggo 7 veriyor. Zaten 1.6 183 beygir turbo bir arabadan bahsediyoruz. Bu arada şunu söyleyebilirim. Az önce de şimdi yokuş aşağı inerken arabada şanzımanın bazen kararsızlıklar yaşadığını, yani vites küçüldüğü o zaman biraz motorda bağırma olabiliyor. Ya burada biraz frenleyip arabanın vitesine, hızına uyum sağlamak ya da biraz daha gaza dokunup bir üst vitese çıkmaya çalışmak gerekiyor. Gözlemlerim bunlar. Mesela yağmur sensörünün ve far sensörünün çok iyi çalıştığını söyleyebilirim.
Mesela Mercedes, bende Chiron ve daha öncesinde Mercedes vardı. Chiron'da mesela Mercedes altyapısı vardı. Tünele girer girmez hemen yakardı. Çıktığın zaman da söndürürdü. Oradaki refleksleri çok kuvvetliydi. Burada bu arabada da tünele veya bir alt geçite girdiğiniz zaman anında farlarınızı yakıyor. Çıktığınız zaman da 1-2 saniye sonra söndürüyor. Bu benim için aslında daha da iyi. Bazen biliyorsunuz bir köprüden sonra yarım böyle gölge düşen yerler de olabiliyor. Bunlar açısından bunu da beğendim. Yağmur sensörü de ayarı da sayesinde oldukça pratik bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar dediğim gibi uzun yolda deneyeceğim. Ordu'ya giderken kısmet olursa Kurban Bayramı'nda bu arabanın yakıtını o zaman göreceğiz ama beni yanıltan bir şey yok. Ankara'da benim kullandığım güzergahta bu litrelerde yakacak diye düşünüyorum. Zaten Tiggo 7'ye, Chery grubundaki arabalara bakan arkadaşlarımızın buradaki önceliğinin arabanın sunduğu, vaat ettiği şeyler olduğunu söyleyebilirim. Benim açımdan mesela yıllardır takip ettiğim Türkiye'den çekilmiş olan Chery'nin tam da sevdiğim gibi burnu uzun, arkası kesik bir jip üreterek hem de böyle bir oyuncak havasında donanımlar yükleyerek getirdiği arabayı kullanıyor olma ve bu fiyatları kullanıyor olma benim için bir ayrıcalık. Onun dışında dediğim gibi yakıtını zaten çok düşünen arkadaşlarımız farklı yönlere, farklı araçlara yönelebilirler diye düşünüyorum. 1.6 183 beygirlik bir turbo bir arabadan çok daha aşağısını beklememek gerekiyor. Şimdi güzergahımızı da görüyorsunuz biraz sevgili arkadaşlarım. Eryaman içinde bu güzergahta, yani biz kızımı okula götürmüyorum ama kursa vesaire giderken kullanıyoruz. Bu yolda dur kalkın olduğu yerlerde kullanıyoruz. Videomun öncesinde de arabamızla ilgili basit şeyleri sizlere bilgileri vermiştim. Şimdi yağmur da başladı. Kızımın da eli yoruldu. Biz bundan sonrasında videomuza bu şekilde devam edelim. Sizlere elveda diyelim, videomuzu bitirelim, düzeltiyorum. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Videolarımı izlemeye, abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.